Bugün hastalıklar ve should konusunu göreceğiz. Mesela e, I, U, V, They'de have kullanıyorduk. He, she'de has kullanıyorduk. Belki biliyorsunuzdur, hatırlarsınız. Mesela I have, biri diyor ki I have a, bakın a diyorum. Niye e dedim anlayacaksınız. Toothache diyor. I have a toothache. Niye e dedim de n demedim? Sesli bir harf yok ki. Yani kulağım ağrıyor. Earache deseydi n diyecektim. Ama sessiz harf kullandığı için e dedik. I have a toothache diyor. Benim diş ağrım var. Diş ağrısına sahibim. Biz ne deriz o zaman? Şimdi böyle bir diyen birine ne demem lazım benim? You should, yapmalısın. Go nereye? Nereye gitmelisin? Go to the doctor demem lazım. Hemen yazıyorum. You should go to the doctor değil. Yanlış söyledik. Go to the, nereye gitmesi lazım? Dentist. Değil mi? Şuraya yazıyorum dentist. You should go to the dentist. I have a toothache dedi. Dişim ağrıyor dedi. Ben de dedim you should go to the dentist. Aynı şekilde mesela şey olsaydı, he olsaydı. Mesela diyorum ki he have mi olur bu sefer? Has mi olur? Have mi has mi? He she'de has geliyordu. He has a toothache. Onun dişi ağrıyor. O diş ağrısına sahip. Ben ne diyorum? He should go to the dentist. Bu kadar basit. Burada yine E N'i anlatalım. Ee, dediğim gibi mesela hastalıklara bir bakalım. Şunları aşağı çekiyorum. Mesela toothache olunca ne yaptık? Toothache sessiz harf olduğu için E dedik. Backache olsaydı yine E. Cough olsaydı I have a cough. Yine E olurdu. Sore throat yine E olurdu. Flu'da da aynı şekilde. Broken eye pain diyor mesela. E mi olur? Hayır. I. Bakın nasıl oluyor? A. A ile okunuyor. Eye pain olunca N olacak. Diğerlerinde de yine E oluyor arkadaşlar. Bu kadar basit. I, U, V'de de have, he, she'de has kullanıyoruz. Yani sahip mi anlamında. I have a cough mesela öksürüğe sahibim. Öksürüğüm var. E, should'u neyde kullandık? Yapmalısın, etmelisin. Olumsuz yaparken shouldn't diyorsunuz. Mesela I, you shouldn't go to the dentist. The you should go to the dentist. Yapmalısın anlamında. Bu kadar basit. Bu konu çok zor bir konu değil zaten. Şunu öğrendik. Yapmalısın, etmelisin tavsiye anlamında. E N'i tekrar etmiş olduk. E'den sonra sessiz, N'den sonra sesli isim geliyor tarzında. Ee, başka bir şey yok arkadaşlar.